Ramazan kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, çalışıyoruz, devam.
Bugün biter mi sence?
Bitirmeye çalışacağız.
Kaçta başlamıştınız?
Saat dokuz buçuk gibi başladık. Bayağı bir yoğun çalışıyoruz. Sıcak falan etkilemiyor yani, bizim pervaneler de var.
Aynen.
Serin serin çalışıyoruz.
Şimdi yarısı bitti zaten, yarısı kaldı.
Bu kısmı bitirdik. Şimdi buraya devam ediyoruz. Yani iki saate kadar falan biter herhalde.
Ramazan hatırlıyor musun önceden ne kadar uğraşıyorduk?
Evet, burası çukurdu. Burayı yaptık. Sağım bekleme bölümü, orası da bir çukurluk vardı.
Temizliğe temizliğe ne kadar çukurlaşmıştı.
Evet. Şimdi rahat çalışıyoruz.
En son dolgu yaptıracağım da otuz kamyon malzeme geldi buraya.
Evet. Bayağı bir uğraşmıştık o zaman.
Evet, bayağı bir uğraşmıştık. O zaman dediğin altı yıldır uğraşıyoruz. Değerli izleyenler, bakıcı evinde artık yavaş yavaş sona geliyoruz. Verandamız yapıldı, elektriğimiz, suyumuz bağlandı. Tuvalet çukurunu zaten en başta yaptırmıştım. Geriye ne kaldı? Verandanın önüne fayans ve tuvalete fayans kaldı. Onun dışında bir eksiğimiz yok. Ee, tek eksiğimiz bakıcıların eşyalarını alıp buraya getirip yerleştirmek olacak. Ben konteyneri ilk aldığım zamanlar zemine beton mu attırayım yoksa platform mu yaptırayım diye çok kararsız kalmıştım. Betonu atan ustayla kısacık bir konuşmamız var. Şimdi o gelsin ekranlarınıza. Ondan sonra sizlere konteyneri gezdirmek istiyorum. Çünkü hesapladım, benim hesaplamama göre de on falandı.
Aynen. Ablası görüyor bak toprak yumuşak oldu bak yine
Ama çok sulu.
O değil. Beton ablası. Yani hem bir beton. Ha bitti mi büyük çalar o.
Keşke şuraya merdiven yapsaymışız.
Nasıl ablası?
Merdiven yapsaymışız keşke.
Ya.
Ay çok yüksek oldu.
He.
Mahmut Usta!
Ablası
Çekme diyor, bekle beş dakika diyor.
Beş dakika bekle. Ha, orada orada sıra. Ablası çekti bir dakika. Yok çatlama yapma.
Aha.
Sen betonu beğenmiyorsun değil mi? Bak nasıl parlıyor.
Yo yo ben beğenmiyorum demedim. Biraz şey geldi, sulu gibi geldi bana.
Yok. Ben orada ayarladım zaten. Ben sadece dedim biraz katını fazla gel toprak diyor su emiyor ya.
Hı.
Aniden suyu salmasın.
Hmm, anladım.
Aniden çatlama yapar.
Çünkü ben daha önceden de çok istedim.
Doğru.
Böyle bu kadar şey gelmemiş.
Abla bu suyu emene kadar var ya. Şimdi katı geldiğinde var ya hemen çeker paramparça harita gibi olur.
Hmm. Mahmut Ustam biliyorsun ki İzmir'den e, konteyner aldım.
Evet. Konteynerimiz gelecek. Evet.
altmış üç metrekare. Şimdi biz neler yaptık?
Evet Aysel Hanım. Şimdi biz neler yaptık?
Senden dinleyelim.
Ee, önce kepçeyi çalıştırdık. Temelimizi attık.
E, radye bir temel attık yani. Ondan sonra iki gün kalıbı çaktık. E, kenarlar demir koyduk. Betonumuzu attık yani. Ama işçiliğimiz daha devam ettiği için tam daha bitmedi yani.
Ne yapacağız peki?
Şimdi ne yapacağız? Daha üstünü temizleyeceğiz.
Daha kaç gün sulayacağız mesela biz bunu?
Ee, üç günde sulamamız lazım.
Üç gün.
Üç gün. Dönüşü yok.
Üç gün saat başı mı yoksa sabah akşam?
Sabah akşam bak. Ben şimdi özellikle geldim. Çünkü bizim ustalarımız bunu dikkat etmiyor yani. Bu betonun mutlaka sulanması lazım.
Hı hı.
Yani o betonun sağlam şeymiş. Bunun düşmanı sudur yani. Suyu nasıl emiyor şimdi? Ben saat ikide geldim.
Hı hı. Ben de suladım birkaç sefer.
Sen sulamışsın. Ben geldim gittim.
Babam da suladı.
Ben öyle şey sevmem. Harikaydı. Beton sulanmış gördüm. Bir şey demeden gittim.
Hı, aynen. Aynen suladık.
O çok hassas.
<laughs>
Yani betonumuzu sulayacağız. Ondan sonra güzel bir prefabremiz gelecek. Önünün şeylerini yapacağız işte. Ee, basamaklarını yapacağız.
Ne yapacağız?
Seramik yapacağız. Ee, tuvaletini, banyo yapacağız.
Tuvaletini de yapacağız.
Mutfak dolaplarını yapacağız. Yani güzel bir şey olacağını inanıyoruz yani. Harika.
Bir şey daha soracağım. Bugün sormuştum.
Tabii buyurun.
Tekrardan sormak istiyorum. Konteyner alırken bana dediler ki altına platform yapalım dediler. Ben önce kabul ettim.
Evet.
Ama sonradan vazgeçtim.
Anladım.
Çünkü e, kuzenim var benim, inşaat mühendisi. Ona bahsettim. Dedi altında dedi çöp olur dedi, temizlenmez dedi.
Evet.
Hani sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ee, e, şimdi <laughs> platformun altı elli altmış santim bir metreye kadar boşluk olduğu için ne yaparsan yap yıllarca sıkıntı oldu bu.
Beton mu daha iyi yoksa platform mu?
Her yer sıkıntı. Şu beton bir kalıcı bir şey yani. Bunun değeri biçilmez.
Hı hı.
Öteki platform dediğimiz şey ayak yüzüne olurdu.
Yapsaydık mesela demirin üstünde nasıl olurdu? Ne olurdu peki?
Altına altını rutubet girerdi, fare girerdi. Yani kedi köpek orada güzel bir eğlenme alanı olurdu. Onu temizleyemiyoruz da.
<laughs>
Bir daha yapma imkanımız da olmuyor Aysel Hanım.
Bir de ben tavşanları düşündüm.
Evet.
Tavşanlar girip çıkarsa, tünel yaparsa hani ev yamulabilir diye düşündüm.
Aynı. Aynı. Biz tavşanların sayasını biz düğün salonunda dört tane ufak altın bulduk. O tahtanın altını götürmüşler böyle, platformların altını götürmüşler.
Nasıl? Hı hı.
Aynı bu yol üzerinde yani.
Bir de bugün bir şeyden bahsetmiştin.
Toprak
Daha önce yapanlar olmuş.
Evet, daha önce yapanlardan hep sıkıntı oldu yani. Şu anda beş altı kişi uğraşıyor. Altını beton atabiliriz, öyle bir şey yok.
Hı hı.
Ancak vinçli kaldıracaksın. Onun bugün maliyeti yüz bin lira.
Hı hı.
Boşunun parayı yani. Kaldıracak.
Yalnız beton çok güzel oldu.
Heh.
Ve sıfır çatlak.
Yani betoncu Aydın Bey bir daha geldi gitti buraya. Görme köye tabii.
Öyle mi? Ne zaman?
Köyü geldi gitti. Beton buradan bakıldı.
Ha, onu görmedim.
Sağ olsunlar köyü geldiler, çay içtiler. Yani gönderdikleri beton güzel. Ben betonun neden çatlamadığını hala şeyim. Ama iyisini aldık betonun.
Ama çok bakıldı. Sen çok emek verdin betona.
Çok yani ha, ayrılmadım yani.
Ellerine sağlık.
Siz de sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten güzel oldu yani hani. Ee, yani betonun suyunu aldırıp bu ömürlük oluyor. Konum olarak şey olarak da güzel bir yer oldu yani. Orayı yaptık.
Hı hı.
İleride işte sılaj yerlerimize de yaparsak başka bir eksiğimiz kalmayacak. İnşallah e, konteynerimiz güzel olacak. Biz şey önermiyoruz yani.
Platformu.
Platformu <laughs> önermiyoruz. Yani yeni Çiğdem Hanım'ın orayı yaptık.
Neyse, inşallah memnun kalacağım ben de. Hı hı.
Burada köyde. O da beton yaptı. Yani o köydeki prefabrik yapan çocuğun yerini biz beton tutturduk zaten. Devamlı beton yapıyoruz. Bir de maliyet düşük bunun.
Hı hı.
Temiz oluyor, sağlam.
Tabii demir daha pahalı oluyor.
Demir daha pahalı oluyor yani. Bu daha uygun olduğu için daha güzel oluyor. Bu da sizin iyi işin, iyi iş çıktı yani. dört beş günde toparladık Allah'ın izniyle.
Tamam, tekrardan teşekkür ediyorum.
Güzel. Ben teşekkür ederim.
Seni işinden <laughs> alıkoymayayım.
Kolay gelsin. Yok, işim önemli değil. Biz de böyle bir şeyler vesile olduk yani.
Tamam.
Allah'ın izniyle. Ben teşekkür ederim yani.
Tamam, hadi kolay gelsin.
Hadi sağ olun.
Normal standart bir konteyner üç çarpı yedi yani yirmi bir metrekare oluyor. Benim yaptırmış olduğum konteyner kırk dokuz metrekare, verandasıyla birlikte altmış üç metrekare oluyor. Ee, ve benim aldığım konteyner özellikle büyük cam yaptırdım. Daha ferah ve aydınlık olsun diye. Ve ayrıca sinekliği bile var. <laughs> Yani full artı full bir konteyner. Ee, ne kadara mal oldu diye sorarsanız da betonu, beton işçiliği ve konteyner bana tam üç yüz bin liraya mal oldu. Şimdi gelin içeriği gezelim. Burası iki artı bir bir konteyner. Mutfak ve salon birleşik. Bulunduğum alan salon olacak. Burası mutfak. Ve şurada minik bir koridor var. Sağında ve solunda odalar var. Karşı tarafta da tuvalet var. Şimdi mutfağa bir göz gezdirelim. Ardından odalara geçelim. Mutfak dolapları gayet güzel, kullanışlı görünüyor. Ben daha önceden de bir konteyner almıştım. Onda sadece lavabo ve altında şu kadar bir dolap vardı. Herhangi bir <laughs> üst tarafta dolap koymamışlar. Ucuza kaçmışlar biraz. Bu ona göre çok daha iyi. Buraya da çamaşır makinesi ve buzdolabı gelecek. Eğer arada boşluk kalırsa buna ilave yapmayı düşünüyorum. Şimdi odalara geçelim. Ve burası da artık tuvalet ve banyomuz. Buraya fayans yaptıracağım özellikle. Çünkü daha önceden almış olduğum konteynerde sıkıntı yaşadım. E, su aldıkça yerdeki malzeme çökme yapıyor. O yüzden bunları yaşamamak için bakıcılığı yerleştirmeden fayanslarını da yaptıracağım. Ve sorun yaşamayacaklar diye düşünüyorum. Siz besi mi yapıyorsunuz?
Besi.
Yalnız bu sizde süt var mı?
Var var.
Hani süt içiyorlar çünkü.
Biliyorum biliyorum. Süt ineğimiz var.
Hani kırk günlük ama bu da içer. O yirmi günlük, o zaten içiyor.
Bir yıl dolana kadar mı şey oluyor bunlar? Sütten kesiliyor.
Bir yıl mı?
Ne, bilmiyorum tam hayvan şeyini bilmiyorum ben de.
Ya ben üç ay içiriyorum.
üç ay değil mi?
Evet.
Tamam.
Ya daha iyi gelişiyor. Benim fikrim o yönde. Ama büyük işletmeler kırk beş günde kesiyorlar.
kırk beş günde mi?
Evet. Ben ama daha önceden denedim. Ayağı kırık bir buzağı vardı. Ona yedi ay süt içirdim. Hayvan o kadar güzelleşti ki hem ayağı düzeldi hem de hayvanın bedeni çok güzelleşti.
Tamam o zaman gördün zaten.
Tamam. Yarın görüşmek üzere.
E, haber verirsin bana.
Tamam tamam.
Tamam, görüşürüz hadi, iyi akşamlar.
Tamam. İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Bu arada biz tek yemleme ve iki sağım yapıyoruz. Bana hep diyorlar ki neden üç sağım yapmıyorsun? E, daha çok verim alırsın. E, ben hem hayvanları yıpratmak istemiyorum hem de bakıcıyı kaçırmak <laughs> istemiyorum. Çünkü daha önceden şöyle bir olay yaşadık. E, biz ineklerin memesini yıkıyorduk. Daha sonra memelikleri takıyorduk. E, hastalıktan ağrı işletme olduktan sonra her şeye daha çok dikkat etmeye başladım. Ve gittim bez aldım. E, bakıcılara da söyledim. Bundan sonra artık dedim ineklerin memesini kurulayacağız. Her ineğin ayrı bezi olacak dedim. E, biz yapamayız, tekme atıyor dediler. E, sonra zaten zar zor yaptılar o gün. Akşam oldu, biz yarın işe gelmiyoruz dediler. Neden dedim, yarın işimiz var dediler. E, neyse ikna etmeye çalıştım ama ikna olacak gibi değiller. Kafaya koymuşlar, gelmeyecekler. Ama daha sonra ben de yardım ederek onları biraz alıştırdım. E, şimdi siliyorlar. Herhangi bir problem yok. Hatta ben dedim ki onlara, bezlerle işiniz bitince bir köşeye koyun. Ben onları makineye atar yıkarım. E şimdi bana da vermiyorlar. Bir bakıyorum ki yıkamışlar, asmışlar, kurutmuşlar, dizmişler. O yüzden ben de çok işlerine karışmak istemiyorum. Uzaktan izliyorum sadece. İnekler sağımdan çıktıktan sonra iki tane tohumlanacak hayvan var. Veteriner hekim Mehmet Tokalı gelecek. Hem veteriner hekim hem de sesi çok güzel. Geçen gün tohumlamaya geldiğinde kendisinden rica etmiştim. Tohumlama yaparken şarkı söyler misin demiştim. O da beni kırmamıştı. Bugün tekrardan rica edeceğim. Umarım beni kırmaz.
Başla.
Öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. İstersen kendinden bahset biraz.
Aynen.
Ondan sonra tohumlamalara geçelim.
E, tamamdır. Veteriner hekim Mehmet Tokalı ben. E, Kafkas Üniversitesi mezunuyum. iki bin on sekiz mezunuyum. iki bin on sekizde de Adı Veteriner Fakültesi Cerrahi Anabilim Dalı'ndaydım. Şimdi de Cerrahi Anabilim Dalı uzmanı olarak e, sahada çalışıyorum. Kliniğim var. O şekilde şimdi de tohumlama yapacağız.
Bu arada <laughs> şarkıyı şimdi mi söylemek istersin, tohumlama yaparken mi?
<laughs> Bugün de söyleyeceğiz.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani ona siz karar verin.
İstersen şimdi söyle, istersen tohumlama yaparken.
Tohumlama, tohumlamadan sonra olsun.
Sana bırakıyorum.
Düşünü koyayım, olur mu?
Tamam, tamam öyle yapalım.
<laughs> Tamamdır.
Bunun beşinci tohumlanması olacak bu arada.
Öyle mi?
Evet.
Evet, akıntısı geldi, güzel. Temiz.
Akıntısı düzgün, temiz değil mi?
Temiz temiz.
Yumurtalıklar nasıl?
Onlara bakıyorum. Tohumlamaya uygun yapabiliriz.
Tamam. Tamam.
Buna Holstein mi açacağız?
Aynen her zamankinden.
Tamam.
Şey var mı? Pedi var mı?
Pedi mi? Var.
Evet. Pedi olsun.
Tamam. Hı.
Yeterli mi?
Yeter yeter, çok bile.
Şimdi tohumlamalardan bir tanesi ikinci oluyor, diğeri beşinci. Yani neden tutmuyor olabilir?
Evet.
Mesela et eline attı. Topallık yok. Herhangi bir hastalık da geçirmedi. Sebep ne olabilir?
Yani sebep ne olabilir? Birincisi bizim yöremiz için en çok şeylerden rastlanan bir tanesi sıcak stresi. Aşırı sıcaklarda evet tutmayabilir.
Ama beşinci olan mesela,
Ee, beşinci olan evet yani o e, şöyle herhangi bir kist durumu e, olduğunda da aynı şekilde veya zamanlama olarak tam denk gelmemiş de olabilir. E, bu da önemli çünkü.
ya mesela düvelerde bir, en fazla iki de tutuyor.
Ama evet, şimdi şöyle normalde düvelerde
Hani beş kere de de zamanlama tutmuş olması lazım.
evet şöyle düvelerde normalde dünya standartlarında e, daha önce tohumlanmamış oldukları için yüzde yetmiş beş dünya standartlarını tutma şansı budur. İneklerde de yüzde altmış bu oran. Tabii bu işte yani her şey normalken, akıntı temizken, ondan sonrasında zamanlama uygunsa, herhangi bir hormonal bozukluk yoksa bunların e, neticesinde her şey e, yüzde altmış tutma oranı. Ama e, bunların en azından bir tanesi bile eksikse veya e, doğru olmamışsa e, bu oran düşüyor. Zaten yani dediğim gibi yüzde altmış bu oran.
Ama düvelerle arasındaki oran çok daha fazla olması lazım bence.
E,
Çünkü kaç tane mesela düve tohum, on beş tane tohumlattım. Sadece bir tanesi iki kez tohumlandı. İlk seferde tuttu.
tamam ama düvelerde işte düvelerde tutma şansı yüksek.
Ama ineklerde olmuyor. on, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on oluyor. Artık ondan sonra kesime yolluyorum.
Evet. Yani işte hormonal e, yetersizlik vesaire bunların hepsi bir etken. E, bazen tohumlama yaptığımız zaman ve on bir gün sonrasında da hormonal takviye yapabiliyoruz. Bazen çünkü hormonal eksikliğe bağlı embriyonik ölüm de şekillenebiliyor. Hayvan tutabilir ama erken veya geç embriyonik ölüm olarak ikiye ayrılan embriyonik ölümler de şekilleniyor olabiliyor. E, ondan kaynaklı bir durum şekillenebilir.
Peki üretici olarak bizim yapabileceğimiz neler var? Mesela bir hayvan doğum yaptıktan sonra. Mesela ben pekmez içiriyorum.
Yani pekmez e, çok fazla aşırısına mesela şimdi börülce yediren var, pekmez içiren var, incir sonuçta Aydın'da yaşıyoruz, incir verenler var. Bunların hepsini aynı anda verirseniz zaten hayvanda e, ruminal asidoza evet, pekmez verebilirsiniz.
Ya aynı anda ben sadece pekmez veriyorum mesela etini atması için.
Bir sıkıntı, aynen bir sıkıntı yaratmaz. E, ama eten için e, eteni atsa da atmasa da biz şunu öneriyoruz yani e, bizce doğru olan rahim tedavisi.
Hı hı.
Yani
Peki alınmalı mı alınmamalı mı?
yani e, alınabilir ama zorluyorsa hiç gerek yok. Yani alınmadan artık e, üretim yani şeyler teknoloji ilerledikçe işte bunların bolusları çıktı, ekstra başka şeyler çıktı. Dolayısıyla e, elle kurtarma yöntemi kesinlikle bence yapılabilir, daha iyi ama e, elle kurtarıldığı zaman da enfeksiyon riski ortaya çıkabiliyor.
Daha mı iyi?
Bunun için zaten antibiyotik veriyor.
Peki bununla ilgili bilimsel bir araştırma var mı?
Bunun, zaten bunların hepsi bilimsel.
Elle alınması mı iyi yoksa hı hı.
Bunların hepsi bilimsel kitap bilgileri. Çünkü e, hepsini
Hangisi daha iyi? Bu biliniyor mu peki?
yani şöyle hangisi daha iyi? Normalde e, değişken bu. Bu bütün hekimlere göre de değişebilir. Ben bunu söylüyorum ama farklı bir hekime göre bu tam tersi de olabilir. Ama ikimizinki de yanlış değil. Yani yapılabilir.
E, elle kurtarmaya çalışmak gerekir bana kalırsa. E, ama zorluyorsa hayvanı hiç gerek yok. Çünkü bazen çok ciddi ıkınmalar şekillenebiliyor. E, uterus daha tam kapanmadığı için sonuçta e, sıkıntı yaratabilir. Hani sonuçta doğum sonrasında iki üç gün e, o büyük prolaps uteri risklerini ortadan kaldırıyor aslında. Hani iki üç gün atlattığımız sıkıntı olmuyor da yine de çok fazla ıkınmalar e, başka şeylere de neden olabilir. Dolayısıyla çok ıkınıyorsa hayvan veya e, saat olarak normal saatte gelindiyse hani e, eteni almak için ama yine de kurtaramıyorsak o bölgeden zorlamanın hiçbir anlamı yok.
Hı hı.
Zorlamadan bolusları var zaten. Bolusu da yutturulabilir. Üç farklı bolus var hatta şu an artık yeni güncel olarak. Birisi e, ikiz gebeliklerde e, ve ölü doğumlarda, abort durumlarında e, el atmadan direkt veriyoruz. E, yirmi, yani yirmi dört ile kırk sekiz saat sonrasında direkt attırabiliyor.
Mutlaka atıyor mu? Yüzde kaç mesela oran?
E, firmanın söylediği evet atıyor. Ama e, bu, bu bir. İkincisi e, beş gün etkili olan
Bunu deneyeceğiz burada. O, o mu?
e, bu yani Sinan'la konuştuğunuz hangisi ise bilmiyorum.
Sinan söylemişti.
Ama biz onu denememe kararı aldık. Çünkü e, onu doğum yaptıktan altı saat içinde atmak gerekiyor. Şimdi e, doğum yaptığı zaman etene normal hayvanlar da atabiliyorlar. Şimdi ekstradan hasta sahiplerine maliyet ortaya çıkarmamayı planladık.
Evet.
Çünkü atabilir inek.
altı saatten sonra mı olacak?
O altı saat içinde abort veya ikiz yapan ineklerde firma bunu öneriyor. Ama normalde bunu zaten pazarlama yapmak doğru değil bence.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi yani inekler atabilir etini. Ekstradan da üreticiye ekstra masrafa sokmuş oluyor. Ee, sadece ikiz ve abortluk durumlarda, düşük durumlarında işte yapılabilir. Onun dışında yirmi bir gün etkili rahmi direkt kasa kasa, hani zaten involüsyon
Mesela altı saat içinde düşürmediyse o yine kullanılabiliyor mu? Yoksa ilk altı saatte mi kullanılıyor?
e, ilk altı saatte onu öneriyorlar. Çünkü direkt e, rahimi sıkıp hani attıracak, hani öyle Türkçeleştireyim artık. Diğeri yirmi bir gün içinde hani involüsyon dediğimiz küçülme durumunu yapıyor. Bir tanesi de var beş gün içerisinde. Yani üç farklı bolus var artık.
Hı hı.
Hani bu değer, yani değerlendirmeye göre artık değiştirilebilir.
Hı hı.
Yani o şekilde.
Bir denemek lazım o zaman.
Yani onu denemek lazım. Ve ondan sonrasında da e, sonuçta içeride bir yavru vardı. Yavrusuları vardı. İlla ki içini tam temizleyemeyebilir. İnvolüsyonda hayvan iç, e, tam e, akıtamayabilir içerisini, boşaltamayabilir. Dolayısıyla bizce e, doğum sonrasında da tohumlamaya gelmeden ilk önceki aşamada rahim tedavisini de biz öneriyoruz açıkçası. İçeri bir ilaçlaması, en azından dezenfekte, e, dezenfekte edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. E, o şekilde de daha sağlıklı oluyor aslında tohumlamalar. Yani bir sonraki tohumlamasında zaten hani kızgınlıkta geldiğinde hayvan daha iyi tohum tutma başarı şansı yükseliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz bunu deneyimledik açıkçası.
Diğeri uygunsa o da feda olsun.
Tamam. Buydu değil mi? Buna G N R H de yapalım.
Diğeri de bu. Bu ne durumda?
Bu ne durumda? Yani aslında ne zaman başladı demiştiniz buna?
Dün öğlen üç buçukta.
Bunun artık ee, uterusta şey ee, kasılmaları birazcık gevşemeye başlamış artık. Herhangi bir çare akıntısı da gelmedi. Evet.
Tohumlamalar bitti.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şarkıyı düşündün mü?
Aynen. Yani şarkıdan ziyade türkü düşündüm açıkçası.
Tamam.
Ee, türkü söyleyelim. O zaman başlıyorum.
Evet, söz sende.
Cahildim dünyanın rengine kandım, hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım. Ölürüm sevdim, zehirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin.
Hem bu güzel türkü için hem de vermiş olduğun değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Evet. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bu güzel türküyle programımızın kapanışını da yapmış olduk. Haftaya görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.